Bu markanın istediklerini Deren zaten çok çok iyi biliyor. Sana anlatır. Lastik markasıyla da tüketici datalarını görüştük. Slogan önerilerimiz gönderildi. Cevaplarını bekliyoruz, tamam mı? Aşağı yukarı bu şekilde. Var mı sıkıntı? Yok değil mi? Zaten irtibat halinde oluruz. Ben oradan da destek atarım size.
Gerçekten gidiyor musun?
Haydi Allah Allah ya, tekrar tekrar. Konuştuk Emre bunları. Bir daha mı konuşalım? Evet gidiyorum. Her şeyimi ayarladım biliyorsun. Sen hala niye inanamıyorsun ki benim gittiğimi anlamıyorum yani.
Ben bir anlık sinirle karar verdin zannettim. Gerçekten gidiyorsun yani.
Gerçekten gidiyorum Emre.
Bunu bana 6 ay önce söyleseydin havalara uçardım herhalde işleri bana bırakıyorsun diye. Ama ben eski Emre değilim artık.
Zaten eski Emre olsaydın ben de işleri öyle sana bırakıp gitmezdim.
Yine gitme be abi.
Bu arada Redmod'un bir alt markası için brief önerisi aldık geçen gün. Tamam mı? Deren ona da çalışıyor. O işi bak ihmal etmeyin. Dikkatli olun, tamam mı? Emreciğim biraz konsantre olur musun? Çok rica ediyorum ya lütfen. Birazdan bak Polen gelecek. Onun kitabına çalışacağız. O gelmeden bütün bu işleri bitirelim, halledelim, ilerleyelim istiyorum ben ya. Hey.
Tamam.
Cancığım bir şey soracağım. Bu benim kitap yüzünden sen kendi işlerinden geri kalmıyorsun değil mi?
Yok yok yok, ben bitirdim işlerimi ya. Sağ salim Emre'ye devrettim. Tamamen senin kitabına konsantre olmak istiyorum artık. Gitmeden bunu da bir güzel bitirelim.
Harikasın ya. Çok teşekkür ederim Can.
Çok pardon. Eski topuza dönmüşüz.
Evet. Ne işin var burada? Sen yeni işine başlamamış mıydın?
Evet, yeni işe başladım. Hızlı bir giriş yaptım hatta. Çok sağlıklı bir çalışma ortamım var benim. Çok steril. Çalışmaya devam ediyorum, evet.
Güzel. O zaman ilk sorumu tekrarlıyorum. Ne işin var burada?
Açıkçası bir şey konuşmamız gerekiyor. Şeyle ilgili.
Ne? Ne? Anlamıyorum ben.
Çok pardon, aramızda gizli.
Kim sportif ya?
Şişt! Ya ne yapıyorsun? Aramızdaki büyüyü bozdun.
Ha! Sportif line şey. Okey.
Söyledin ama.
Top markası gizli diye sen anladım bu hassasiyetin. Sıkıntı yok yani Polen yabancı değil. Polen'in yanında konuşabilirsin rahat rahat.
Yabancı değil.
Hı hı.
Belli oluyor zaten. Ben ajanstaki işlerimin hepsini hallettim. Devretmem gerekenleri de devrettim. Geriye sadece sorumluluk bilinci yüksek bir insanım. İşimdeyim, gücümdeyim. Aklım sadece Spotify'da kaldı benim.
Tamam boş ver onu ya.
Cancığım bir bakar mısın?
Bir saniye Polen Hanım, bir saniye.
Boş ver onu mu?
Salla işte, ben hallettim onu bir şekilde.
Hallettin mi?
Hı hı hı.
Tek başınıza.
Hı hı, tek başıma hallettim, çözdüm. Sıkıntı yok. Senlik bir durum yok yani. Bir saniye Polen.
Cancığım şuna bir de...
Sıkıntı yok yani, çözdüm.
Ben sadece size yardım dokunur diye.
Yalnız şuna bir bakar.
Bir saniye.
Bir saniye.
Bir saniye Polen. Anladım. İlgin alakan için çok teşekkür ederim. Sağ ol. Ben de o iş. Yani senlik bir durum hakikaten yok. Çok sağ ol ilgilendiğin için.
İyi peki siz bilirsiniz o zaman. Ha, Yiğit bu arada yemek kitabının toplantısını hatırlatmamı istedi. Biliyormuşsunuz sanırım, unutmayın diye.
Tabii ki biliyorum Sanemciğim. Geleceğim zaten birazdan. Merak etme.
Karidesler çok turuncu olmuş.
Cancığım gel şuna bir bakalım mı artık?
Geldim, geldim.
Evet arkadaşlar, temel olarak kafamda oluşturduğum konsept You want you eat mottosu.
Aa, o şey demek istiyor yani ne yerseniz osunuz.
Ya Allah ne verdiyse deniyor yani ona.
<laughs> Yani tatlım biz ona tam olarak öyle demiyoruz.
Sizin oralarda nasıl deniyor bilmiyorum ama bizim oralarda öyle deniyor. Siz dememeye devam edebilirsiniz, sorun yok.
Ya bu you are what you eat, ne yersen osun tabiri. Daha çok vegana kayan, sıkı diyet yapanların kullandığı bir tabir. Sen çok yanlış anlamışsın onu. Bu kitap böyle lezzetiyle ön planda olacak bir yemek kitabı değil mi? Ne alakası var şu an you are what you eat'le?
Arkadaşım, arkadaşım burada art direktör ben değil miyim?
Tersi çok pis, ben söyleyeyim.
Sen birkaç tane görseli kotar yeter.
Ben kotaracağım birazdan, az kaldı. Geliyorum, kotaracağım.
Yiğit Bey bakar mısınız şuna?
Deniz Beyciğim aslında ben de Can'a katılıyorum biraz. Yani biz daha böyle geleneksel, Türk halkına hitap eden bir şeyler.
Evet yani tam olarak kavrayamadınız biliyorum ama bizim demek istediğimiz hani daha dünya mutfağından harmanlanmış bir kitap olsun.
Ya, fakat şu anda çok fazla müdahale var. Beynimde bir evren yaratmaya çalışıyorum burada. Sürekli bir interruption, sürekli bir don yani.
Biz de beyin fırtınası yapmaya çalışıyoruz beyefendi. Sonuçta ekmeğimizin peşindeyiz hepimiz değil mi? Don ne ayrıca, ben anlamıyorum. Anlaşamayacağız böyle. Neyse devam edin, buyurun.
Fotoğrafçı arkadaşım sen beni anlamıyor musun?
Fotoğrafçı arkadaşım, anladınız mı acaba?
Çabalıyorum.
Sana tarif ettiğim şekilde birkaç tane fotoğraf alırsan becerebilecek misin? Gerisi bende.
Yavrum ben çekerim de sen tarif edebilir misin? Ben oradayım.
Fakat bana hiç böyle bahsetmemiştiniz.
Down oldum şu anda.
Deniz Bey yani şimdi arkadaşlar biraz agresif. Siz öyle sakin sakin anlatın işte aranızda şey yapın.
Hayır, benim aklımda olan şey 70'lerin vintage country tarzında bir konsept yakalamak. Böyle ahşap baskılı soft ışık altında.
Vay, 70'lerin mutfağında çekilecek fotoğraflarla 2019'da yemek kitabı satmaya çalışacağız ha. Çok iyi.
Bayağı iyi, bayağı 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 iyi.
Bayatlar o yemekler.
Nasıl?
50 yıl var ya arada, zaman aşımı.
Aa, Yiğit Bey, bu sululuklara daha fazla dayanamayacağım. Benim zamanım çok kıymetli. Ve bu arkadaşlarla daha fazla katiyen çalışamayacağım.
Aa, siz bizi yanlış anladınız ama.
Deniz Bey.
Ya Deniz Bey, bir 5 dakika daha konuşsak.
Çok yanlış anladınız. Ah yazıklar olsun.
Oh. Bir şey diyeceğim, biz ne yapacağız şimdi?
Art direktör kim olacak şu anda?
Yani aşırı derecede az bir vaktimiz var ve art direktörümüz yok.
Ben yaparım art direktörünü, merak etme falan.
Can, gerçekten mi?
Yani madem ben sebep oldum bu büyük kaybınıza, ben telafi ederim.
Oh yani oh gerçekten çok teşekkür ederim.
Bence Polen biraz ters konuştu. Yine de ben <laughs> bilmiyorum.
Yiğit sakin, gayet sakin. Yeni art direktörümüzü bulduk. Can Divit.
Aa, gerçekten. Güzel. <laughs> Editörümüz hazır.
Burada.
Art direktörümüz hazır. Tamam, biz yeni müşteriniziz o zaman sizin.
Maalesef.
O nasıl bir tipti ayrıca? Yani böyle soğansız menemen kılıklı bir şeydi. Bir garipti o.
<laughs> Tatlım zaten menemen dediğimiz şey tam olarak soğansız oluyor. Kapuska yapmıyoruz neticede.
<laughs> Karnabahar da demedim zaten. İngiltere menemeni mi acaba o?
Ya soğanlı da olur.
Başlasak mı artık?
Evet.
Biz hazırız, başlayabiliriz artık.
Hay başlayacağım. Başlayacağız tabii ya. Başlamayıp ne yapacağız? Buraya geldik, toplandık. Başlayacağız zaten. Konsantre olmaya çalışıyorum. Bir sakin ol ya. Benim çok acil çay içmem lazım.
Hemen kaç tane çay getiriyorum?
Sanem ne yapıyorsun sen, müşterisin.
Ben müşteriyim. Müşteri her zaman haklıdır. Sen öğrettin bana bunu.
Evet, çok abartmamakla birlikte öyle.
Herkes çay mı içiyor peki? Çay.
Çay. Filtre kahve.
Filtre kahve. Evet. Ben o zaman ufaktan konuya bir giriş yapayım. Ya da kitabın editörü olarak sen mi girmek istersin Sanem?
Ben başlayayım.
Lütfen.
Editörüm ben.
Buyurun Sanem. Sanem Hanım buyurun. Tabii buyurun.
Fotoğraflar konusunda size çok güveniyoruz.
Allah razı olsun.
Önceki çalışmalarınızı da gördük zaten. Başarılı buluyorum ben sizi. Önceki işlerinizde fotoğraflardan dolayı başarılı buluyorum, evet.
Aman efendim estağfurullah ya. Sizin gibi birinden bunları duyabilmek büyük onur bizim için.
Estağfurullah. Art direktörlük kısmıyla da Can Bey ilgilenecek, başında duracak. Kendi söyledi çünkü.
Can öyle mi? Bana niye söylemedin?
Beraber işte Deren.
Can Bey çok hevesli. Nasıl hevesli Can Bey bir bilseniz anlatamam. Polin Hanım'a çok büyük bir destekte bulunmak istiyor. Arzusu bu yönde. Fedakarlığı, özverili konuşmuyorum. Yani yapacaklarını anlatmayacağım bile.
Ama yani Can gerçekten sağ olsun. Eğer bu iş onun elinde olmasaydı ben kesinlikle bu kadar rahat edemezdim. Ya böyle çünkü Can böyle nasıl desem daha ben düşündüğümü söylemeden o hemen anlar. Yani bir nevi kalbimiz bir gibi diyebilirim, değil mi?
Mükemmel bir uyum gerçekten. Yani çifte yumrular gibi.
Çifte kumrular gibiler. Çok enteresan. Bu projenin de bana denk gelmesi, şapbadanak bana denk gelmesi çok şaşırtıcı. Duygulandım da açıkçası, sinirlerim de bozuldu. Davranış bozukluğuna da adım attım. Büyük şans.
Değil mi? Ben de mesela çok şaşırdım ona. Çok enteresan olmuş o.
Bu şans bizim, bize ait. Yani sizin gibi yayıncı ile çalışmak.
Ben orada hemen bir araya gireyim Can. Ya aynı frekanstan iki insanın bir arada çalışması ya o kadar güzel ki.
Lütfen gir ya.
Herkese tavsiye ediyorum yani. Değil mi? Daha çalışmaya başlayalı bir gün oldu değil mi? Ama 24 saat ama yıllardır böyle beraber çalışıyor gibiyiz.
24 saat evet.
Ne güzel, ne güzel.
Neyse ben böyle bir şey.
Yıllardır birlikteymişsiniz gibi değil mi? İyi it beyle. Ne güzel. Nelere vesile olabiliyor bir kaza ya sadece. Görünmez kaza dedikleri işte.
Görünmez.
Görmek istemeyeceğimiz, çok istemesek de gördüğümüz kazalar bunlar işte.
Güzel.
Evet.
Bayağı uyuştuk be Sanem, değil mi?
Evet işte çok pardon ya. Çok özür dilerim, elimden kaydı ya.
Hiç önemli değil. Çok iyi uyuştuk. Ben de tam onu söyleyecektim zaten.
Benim beynim uyuştu şu an, beynim.
Hı hı.
Çay nerede kaldı ya? CC!
Geldim Can Bey, geldim. Buyurun. Hemen geldim.
Ver şunu. Eyvallah.
Benim kahveydi.
Aa, çay kalmamış. Eksik mi getirdin CC? Şaka şaka. Evet. Hepsini içtiniz mi?
Aslında her şey belli gibi. Bence çok da öyle fazla konuşacak bir şey yok yani.
Sözün bittiği yerdeyiz.
Tam oraya mı denk geldim?
Sadece takvim uygun mu değil mi bize onu konuşmak lazım.
Neden bir yere mi gidiyorsunuz? Ne zaman gidiyorsunuz? Kimle gidiyorsunuz? Ne zaman döneceksiniz? Dönecek misiniz?
Kitap takvimi.
Tamam, ben de kitap için soruyorum zaten bunu. Yani sizin takviminiz bizim programımızı belirleyecek.
Ha, sizin kafanızdaki tarih nedir kitap için?
Hemen şu anda.
Nasıl hemen şu anda? Bir dakika.
Bir an önce çıksın istiyoruz. Bir hafta içinde. Öyle bir ütopyamız var.
Aa, bir dakika, öyle bir şey mümkün mü?
Tabii ki mümkün. Bizde her şey mümkün. Biz olmayanı olduruyoruz.
Sanemciğim yalnız sözünü keseceğim ama bu sefer mümkün değil. Hayır yani çünkü bizim bekleyen çok işimiz var.
Öteleyemiyor muyuz Deren?
Maalesef Can. Ayakkabı firması var. O kadar takvimin gerisindeyiz ki.
Tamam, ben onun PR çalışmalarını yaptım, bitirdim.
Evet, ben de yürütüyorum bir yandan.
Teşekkürler CC.
Araba firması var. Daha teklif vermedik.
Ben onun çalışmasının yarısını bitirdim. Derya ilgileniyor. Soner de başındaydı. Bitmiş olması gerekiyor.
Bravo Sanem.
CC bir saniye. Sanemciğim, diyorum ki acaba ajansın işlerini artık biz mi halletsek? Heh? Sonuçta bunlar bizim iç işlerimiz değil mi?
Ayrılsak da beraberiz Deren Hanım. Bir nefes kadar yakınınızdayım.
Öyle oldu.
Ne kötü bir çay bu. Benim yokluğumda çay çok bozmuş kendini.
Ben çok beğendim CC, eline sağlık. Bir seferde bitirdim bak.
Gırtlağı yandı sinirden.
O zaman görüşürüz. Aa, efendim?
Tatlım. Sana demedim. Polen'e dedim.
Efendim Ümmü Hanımcığım.
Gitmeden bir kahve içelim mi gel?
İçelim tamam. Yiğit ben kahveye geçiyorum. Dönüşte uğrayacağım yanına, tamam mı?
Tamam.
Gizemciğim odaya yolla kahveleri.
Tamam Ümmü Hanım.
Gizem mi?
Gizem diyor bana.
Sanem gidelim.
Gidelim.
Gidin tabii, gidin tabii. Buyurun, buyurun.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Kolay gelsin.
Can Bey siz kahve?
Yap, yap, yap. İçeriz ya. Sert olsun.
Oo Can Divit. Nasıl geçti toplantı?
Emre bak, beni biliyorsun abi. Ben özünde son derece kibar, beyefendi, centilmen, tahammüllü, sabırlı bir adamım. Bunu biliyorsun, hemen öyle bir şiddete meylediğim falan öyle bir derdim asla yok benim. Özünde ben şiddete karşı bir adamım aslında. Hani böyle bir sıkıntım varsa gidiyorum. Hani başka şekilde spor salonunda falan hallediyorum mesela. Dışarıda değil.
Yani kibarlığa katılıyorum. Centilmenliğe katılıyorum. Şiddet konusunda bir...
Emre bak, ben şimdiden söylüyorum, sonra şaşırmayın, şok olmayın diye şimdiden bak söylüyorum. Ben bu Yiğit'i döveceğim. Tamam mı bak? Ben iyi de adam döverim ha. Biliyorsun beni, iyi adam döverim. Tamam mı? Bu elimde kalacak benim.
Abicim saçmalama ya. Allah Allah.
Ablacığım şöyle bir oturur musun? Sana bakarken benim başım dönüyor çünkü artık.
Hayır, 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 hayır oturmayacağım. Benim kesinlikle enerjimi atmam gerekiyor. Ben gerçekten katil olacağım. Elimden bir kaza çıkıyor. Canı keseceğim ben. Anneme söylersin. Uygun mu dille anlat anneme.
Acaba kickbox biliyor mudur? Jiu-jitsu biliyor mudur bu? Teknik biliyor mudur yani? Anlatabiliyor muyum? Biliyorsa hani gideceğim spor salonu, hangi spor salonundaysa gideceğim oraya. Tamam mı? Orada çözeceğim bu işi yani. Çünkü teknik bilen adamla benim vicdanım rahat olur yani. O şekilde. Çünkü öyle tamam yani bilmiyorsa tamam üzülebiliriz onun için ama biliyorsa eğer orada işte işin rengi değişiyor. Anlatabiliyor muyum yani?
Yok yok. Ben gerçekten onu görmeye tahammül edemiyorum. Ya bassın gitsin artık. Bassın gitsin buradan. Ben onları baş başa gördükçe ben kafayı yiyeceğim. Doktor bul bana. Bana doktor. Sen beni neden oturtmuyorsun?
Evet lütfen oturur musun? Benim de başımı döndürdün zaten. Otur bir sakinleş lütfen. Bir nefes al.
Ay tamam.
Ya ihbar süresini de unuttuk tamam. Yeni işine başladı gitti diyoruz tamam. Geliyor dibimde yine beni sinir ediyor ya.
Yeni bir işe başladım. Yeni bir hayata adım attım. Hop karşıma çıkıyor. Sürekli karşıma çıkıyor.
Hanımlar.
Aa Yiğit merhaba, nasılsın?
Sağ ol sen.
İyi sağ ol.
Ne yaptınız? Bitti benim işim. Siz ne durumdasınız?
Gülmek insanı iyileştiriyor. Dedikodu yapmaktan.
Evet öyle laflıyorduk biz de işte.
Ha.
Alo Osman. Aa burada mısın? He. Eve bakmak mı? O nereden çıktı ya? Ay, yo doğru söylüyorsun tabii, yavaş yavaş bakmamız lazım ama. İyi tamam bekle ben geliyorum hemen. Tamam. Osman gelmiş, ev bakmaya gidelim diyor.
Tamam. Bekletme o zaman.
Hadi görüşürüz.
Evlilik hazırlıkları.
Evet.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler. Görüşürüz.
Ah Sanem ah, senin yüzünden 3-4 kere okuyorum bir cümleyi anlayabilmek için ya. Bütün konsantrasyonum rezalet durumda şu an.
Hadi bakalım. İlk roman, yeni heyecan. Başlıyorum. Bu değil, bu değil. Başlıyorum.
Ay. Sesli mi okusam ben bunu acaba ya? Hem görsel hem işitsel olur. Böyle o zaman konsantrasyon bir deneyeyim, öyle okuyayım ya. Yaşanan fırtınalı kavgadan sonra sessizlik eve ağır bir sis gibi çökmüştü. Mert yatağa uzanmış yaşadığı her şeyi unutmaya çalışırken birden oda kapısının açıldığını duyar. Bir çift ayak usulca ona yaklaşmaya başlar. Mert kalbinin sesini bastırmak istercesine gözlerini kapatıp seslenir. Sanem! Bu kitap iyice paranoyak yaptı ha beni. Tribe soktu ya. Ayak sesi falan diyorum ya.
Erkenci kuş ekmek fırınının tezgahına geçer. Mis gibi ekmek kokusu sarmış etrafı. Bu saatler en sevdiği saatlerdir Sanem'in. Sanem mi? Neyse Sanem olsun şimdilik. Sonra değişir nasılsa. Ne de olsa biraz otobiyografik. Evet. Nerede kalmıştık? Günün en güzel saatleri bunlardır Sanem için. Herkesin mışıl mışıl uyuduğu, Sanem'in ise mis gibi taze ekmek kokuları arasında hayallere daldığı saatler. Sanem kaleminin ucunda dünyayı gezerken içeri Can girer. Can mı? Her yerde karşıma çıkıyor ya. Sanem kaleminin ucunda dünyayı gezerken içeri... Hayır, tabii ki Muzaffer de girmesin. İçeri... Mehmet girer. Mehmet, evet Mehmet. Şimdilik Mehmet olsun.
Kolay gelsin.
Günaydın.
Günaydın.
Ne istemiştiniz?
Ekmek? Bir tane.
Evet. Tamam.
Ekmek. Yine bekleriz.
Türkçeden umduğumuzu bulamadık. İngilizce bir şeyler mi okusam ya? Bu da kallavi bir şey şimdi başlanır mı ha? Biraz okuyayım.
Sabahın erken saatlerinde boş bir sokakta yürürken Sanem karşısına Can çıkar.
Ya çek. Oğlum kıracağım bak o elini ha. Yamultacağım suratını ha.
Alerjim var benim. Can! Oh, ay, kendi rüyamdan korktum. Oh.
Ne diyorum ben ya? Ben iyice saçmalama. Hiç iyi değilim ha ben ya.
Gerçekten hiç iyi durumda değilim. Kadın rüyama bile giriyor artık.
Arasam mı acaba ya şimdi sana?
Arasam mı acaba?
Rüyamda gördüm desem.
Rüyamda gördüm seni desem.
O da çok klişe şimdi yani.
Ya bu dünyanın en klişe şeyi.
Uyudum mu diye mesaj atsam. Ben uyumadım da derim. Başka yere gider ya.
Sanem bu kararlılığını çok seviyorum. Meşgul. Kimle konuşuyor ya?
Konuş tabii. Tabii. Konuş tabii birileriyle. Sen beni bu hale soktun. Konuş birileriyle lak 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 konuş.
Ama sinirlenme. Seni ilgilendirmez ki. Bütün canları sileceğim buradan.
Güzel.
Sonuçta belki de ailevi bir problem yaşıyor. Annesiyle falan telefonda konuşuyordu. Ben de iki çift laf edeceğim zaten. Bir şey söylemeyeceğim ki. Ne yapıyorsa o da yapsın.
Sanem.
Can! Ben seni mi aradım? Ah! Ben Canan'ı arayacaktım. C'ler karıştı herhalde. Ne haber? Sesim de çıkmadı. Ne haber?
İyilik, sağlık. Senden ne haber?
İyi ben de. İyi. Şimdi sen gideceksin ya, belki arkadaşlarınla falan vedalaşıyorsundur. Özlem gideriyorsundur. Ay neyse işte dışarıdasındır, ben meşgul etmeyeyim. <laughs> Öyle aramışken de kapatmak istemedim açıkçası.
Ben tabii ki dışarıdayım şu an. Çok normal olarak. Sen müsait misin? Yani çalışıyorsundur diye hani müsait misin diyorum hani. Eğer çalışıyorsan ve o yüzden müsait değilsen ben seni sonra arayayım, sonra konuşalım.
Yo, çalışmıyorum. Kafa dağıtıyorum. Tamam geliyorum. <laughs> Gördüm gördüm, çok yakışmış.
Oh, dağıt tabii. Tabii. Dağıt tabii, dağıt tabii. O iyi it de tabii şey çocuk. Kibar çocuk. Çiçek gibi çocuk yani. Senin hani kafa dağıtmana da yardımcı oluyordur ha?
Evet ya. Sağ olsun. Çok yardımcı oluyor. Ya çok destek veriyor bana sağ olsun. Ya romanımla ilgili çok fikir verdi açıkçası. Bilmiyorum o olmadan ne yapardım.
Verir, verir. Çok başarılı çocuk canım yani. Polen'i de heyecanlandırdı. Ben bile kendimi nasıl buldum işin içinde bir anda anlamadım vallahi yani.
Değil mi? Arkadan biri ittirmiş gibi buluverdi. Evet, senin için de farklı bir mecra sonuçta.
Bayağı iyi oldu, bayağı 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 iyi oldu yani. Sen o yöne gittin, ben bu yöne gittik. Ters yönlere gittik. Hiç beklemediğimiz yollara, yönlere gittik yani.
Öyle. Kim derdi böyle olacağımızı?
Değil mi? Değil mi? Böyle derken?
Böyle derken yani birbirimizin hayatına müdahale etmeden, saygı duyarak medeni bir şekilde izliyoruz birbirimizi. Bu çok hoş, evet.
Medeniyet değil mi? Medeniyet, doğru kelime medeniyet. Çok doğru yere parmak bastın Sanem. Allah'tan yani eskisi gibi etkilenmiyoruz birbirimizden. Domuz gibiyiz maşallah. Hiç aramızda kıskanma falan kalmadı yani. Sıradan insanlarız birbirimiz için artık.
Yuh! Heh be! <laughs> Yani yuh artık ayrılıp da arkadaş kalamayanlara. Çok medeniyetsizlik.
Değil mi? Değil mi? Arkadaşlık nihayetinde aşktan çok daha üstün bir duygu. Aşk dediğin söner. Bir şey değil yani ama arkadaşlık öyle, öyle mi yani? Kalıcı. Devam eder yani.
Süper. Cümle süper. Ben bunun altına imzamı atarım. Bravo. Gerçekten elimde telefon olmasa alkış. Bravo.
İmza. Doğru dedim evet. O halde ben seni hiç tutmayayım. Yani neticede beni de bekliyorlar. Bir saniye. Ben de hiç bekletmeyeyim beni bekleyenleri.
Evet evet, ben vaktini almayayım senin. Vallahi beni de bekliyorlar. Çok talep var. Yani el kol yapmaktan yemin ediyorum kolları koptu artık. Ben de tamam kapatayım. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Görüşürüz.
İşte en önce meşguldü, şimdi açtı mesela. Takılmamak lazım bunlara.
Kıskanmıyormuş. Asıl ben seni kıskanmıyorum ya. Asıl ben seni kıskanmıyorum. Böyle sözlü olmaz bu iş. Sözlü olmaz. İcraatlarınla göstereceksin. Az laf çok iş.
Nasıl ya? Nasıl yani? Kıskanmıyor musun sen şimdi beni? Senin kıskanmamış halin bu mu yani? Az kalsın sen beni ajansa zincire vuracaktın ya ben gitmeyeyim diye. Bırak Allah aşkına ya. Çocukça şeyler bunlar. Herkes gibiymişim. Tamam herkes gibi olayım o zaman ben. Yani zaten meziyet herkes gibi olmakta değil ki herkes gibi olamamaktadır zaten. Herkes herkesini bilsin o zaman ona göre herkes gibi olsun. <laughs> Biz de ne olduğumuzu bilelim değil mi? Çocukça bunlar. Bunlar gerçekten yani çocukça şeyler. Ben bunlara takılamam ki.